Herkese merhaba. Analizimize başlamadan hemen önce kanalımıza abone olarak bize destek olabileceğinizi hatırlatalım. Bugün masamızda Borsa İstanbul'un devlerinden biri var. Yatırımcıların gözdesi Tüpraş.
Evet.
Elimizdeki verilere göre şirket için sadece bir rafineri değil, adeta bir nakit makinesi deniyor. Bu çok iddialı bir tanım. Bugün biraz bu tanımın altını dolduralım diyorum.
Nakit makinesi kulağa çok hoş geliyor tabii. Ama bilirsin her makinenin bir de riskleri vardır. Bugün işte o verileri bir masaya yatıralım. O tıkır tıkır işlediği söylenen dişlilerin arasına biraz daha hani yakından bakalım.
Amacımız senin için Tüpraş'ın mevcut durumunu ve potansiyelini tüm yönleriyle aydınlatmak. O zaman hemen başlayalım. Şimdi elimdeki verilere göre hisse 189,3 seviyesinde ve piyasanın da üzerinde bir performans sergiliyor.
Evet, doğru.
Ama bence asıl heyecan verici olan net nakit akışının gücü. Bu durum tabii dev bir temettü beklentisi yaratıyor ki yatırımcının en sevdiği şeydir bu.
Kesinlikle. Yani portföyünde düzenli bir nakit akışı isteyenler için listenin en başında yer alması gerektiğini söylüyor kaynaklar.
Teknik tarafta da 186,8 seviyesinin ne kadar güçlü bir destek, yani bir nevi psikolojik sınır haline geldiği de görülüyor.
Hı hı.
Hatta 190'lı seviyelerin üzerine yerleşirse 200'lü rakamların çok hızlı gelebileceği konuşuluyor.
Ya rakamlar etkileyici, evet doğru. Ancak bu pembe tabloda gözden kaçırmamamız gereken bir detay var bence.
Nedir o?
Brent petrol. Veriler, varil fiyatındaki en ufak bir değişimin bile rafineri marjlarını doğrudan etkilediğini gösteriyor.
Ama şirketin operasyonel verimlilikle bu riski minimize ettiği de belirtiliyor.
Ediyor, evet, ama bu riskin sıfır olduğu anlamına gelmiyor. Yani asıl soru şu, bu verimlilik ne kadar sürdürülebilir? Bir de şirketin şu meşhur yeşil enerji ve hidrojen yatırımları var.
Evet, geleceği kurtarma hamleleri olarak sunuluyor.
Güzel bir hikaye, çok güzel bir hikaye. Ama şu anki karlılık bu eski modelden geliyor, fosil yakıtlardan. Yani bu dönüşüm karlılığı baskılayacak bir maliyet kalemi mi olacak, yoksa gerçekten de yepyeni bir gelir kapısı mı açacak?
İşte bu konuda veriler henüz net bir cevap vermiyor, değil mi?
Maalesef.
Çok yerinde bir soru bu. Tam bu noktada bir araya gireyim. Bu tür çift yönlü, yani hem pozitif hem de eleştirel analizler hoşunuza gidiyorsa lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayın.
Desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli.
Şimdi risklere rağmen şunu da unutmayalım. Tüpraş, Borsa İstanbul'un en güvenli limanlarından biri olarak kabul ediliyor.
Evet, kurumsal fonların en sevdiği kağıtlardan biridir.
Aynen, bu finansal disiplin, yani piyasada ne olursa olsun Tüpraş'ın kendi hikayesini yazmasını sağlıyor.
Toparlayacak olursak elimizdeki veriler bize aslında şunu gösteriyor. Tüpraş, mevcut operasyonlarıyla çok güçlü bir nakit akışı ve ciddi bir temettü potansiyeli sunan bir sanayi devi.
Kesinlikle.
Ancak enerji piyasasındaki dalgalanmalara ve gelecekteki o yeşil dönüşümün getireceği belirsizliklere karşı da Tamamen bağışıklığı yok. İki tarafı da olan keskin bir bıçak gibi yani.
Çok güzel bir benzetme. Son olarak biz de kaynaklarda belirtilen o standart uyarıyı yapalım. Bu analiz bir yatırım tavsiyesi değildir.
Kesinlikle değildir ve seni şu düşünceyle baş başa bırakalım. Tüpraş'a bugünün temettü devi olarak mı bakmalısın yoksa yarının henüz kendini tam kanıtlamamış enerji şirketine yapılan bir yatırım olarak mı?
Cevabı sana kalmış. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.